Galiba bak şimdi geldim buraya. Bu havucun tanesi 10 ile 15K arası değişiyor. Geliyorsun 1 level 3 level fark etmez. F'ye bastın. F'ye bastın, topladım bunu. Bir tanesi 10 ile 15K arası değişiyor. Şuradan market çekebiliyor muyum? O toplasın. Aynı zaten pazar sistemi var. Bakabiliyorsun. Karot. Havuç demek. 13K'ya koymuş adam. İşte 10K'ya kadar düşüyor bu. Bak ne oldu? Topladı hepsini. Buyu var mı? Buyu 11K'dan alıyor diyor adam. Şimdi ben bunu direkt bunlara 11K'dan atabilirim. <clears throat> Bunları yemek yapıyorsun. Yemek yeri de şöyle. Cooking yeri var. Tamam mı? İşte havuç çorbası. 4 tane havuç istiyor. Bunları istiyor. Bunlar da fazla malzeme değil. Bu 3K, bu 1K 4, bu 5K'de. Hadi havuçları da 11K'dan hesap et. 44, 45'te 50K'ya bunu yapıyorsun. Bunun yemeğini 70 ile 50K arası satıyorsun. En güzel yeri de ne biliyor musun? Bu levelin yükseldiği zaman pazardan toplayıp işte bunları direkt hiçbir şey yapmadan basıp yemek yapıp satıyorsun. Oradan 20K kazanıyorsun. Bunlardan zaten 50K kazandın. Oradan da 20K 70K yapıyor. Bak yani 3-5 saniyede 70K. Yemek yapmak da şöyle göstereyim sana. Geldin. Yemek malzemesi var mı ama üstümüzde? Yok. Şunlar yok. Olsa gösterirdim. Basıyorsun hemen bunu yemek yapıyor. Şuna çeviriyor. Carrot Shop. Bunda da şu an KS var sürekli. Geçen event vardı. Herkes bastı çünkü. Carrot Shop. Mesela 44K ama maliyeti sana bunun 50K'de. 5K zarar diye görünüyor burada. Ama normalde satış fiyatı 75K falan. Ben yani 75'e falan satıyordum 2 gün önce. Geçen event vardı. %30 Craft Event vardı. Herkes bastı, o yüzden zararına satıyor şu an. Hani düşün, bunun 70K olduğunu düşün. Buradan kazanıyorsun zaten 50K. Oradan da 20K, 70K falan kazanıyordun. Burada şu an çok rekabet var. Çünkü cooking'in seviyesi düşük. Burada yemekler var bak mesela. Tamam, bunların her biri özellik veriyor. İşte ağaç kesme hızı veriyor. İşte maden toplama hızı veriyor. Burada bir sürü şeyler var. Şöyle göstereyim sana. Meslekler var. Bu ağaç kesiyor. Mining yapıyor. İşte bu yemek yapıyor. Benim kastığım. Şu da cam potu falan yapıyor.
Mesela burada silah yapan var. Günlük adam 6000 lira para kazanıyor ama buna ulaşmak çok zor. Önce şunu kasıyorsun. Şöyle indireyim. Önce bunu kasıyorsun. Sonra bunu kasıyorsun. Burada diyor bak, Carpentry ve Smith, bunları kastıktan sonra bunu seni yükseltmene izin veriyor. Hani atıyorum burası 2 level olmadan şurayı 2 level yapamıyorsun. Şurayı 2 level yapamıyorsun. Neyse, benim kastığım bu. Şimdi bundan sürekli topladığın zaman hani bu şunun levelleri var bak. Bunu topluyorsun. Bu toplama leveli. Şu da yemek leveli. Bundan da yemek yapabiliyorsun. Yemeğin leveli mesela ben 6 levelim ya. 6 levellik yemekleri yapabiliyorum. En fazla burada kaç var? 4 level var. Çünkü 6 levellik yemek yok. Hani bak burada 10 level var, şey var. Hani RPR yapıyor bazı yemekler. Bazı yemekler X veriyor. Bazı yemekler şey veriyor. Burada ve işte atıyorum 36-40 level olduğun zaman hiçbir şeye karışmıyorsun. Direkt pazardan çekiyorsun örneğin işte salatalığını, domatesini. Bunları çekiyorsun, basıyorsun, satıyorsun bak. Atıyorum hani bakalım şu egg sufete bakalım değil mi? 4 tane bak. 4 biber, 4 yumurta. Hani bunları toplamak çok basit. Gene geliyorsun biberin yanına basıyorsun. 5 tane biber veriyor zaten sana. 4 tane tavuk öldürüyorsun, yumurta veriyor. Bunları topluyorsun. Ne diyor bak, craft, bu bastığımızın şeyini veriyor. Bunun tanesine bak mesela. Hatta pazardan aldığını düşün. Direkt kar ediyorsun. Gel buraya. Ne bu yemeğin adı? Egg. Mesela bu yemek 200K'ya konulmuş, değil mi? Bak buradan biber ne kadar? Pep, Pep yazılıyormuş ya. Adam 20K'dan bu yük kurmuş. Demek ki 20K'dan alabilirsin bunu. 4 tane 80K. Bu 75K. Tamam mı? 80, 15, 30, 110, 110, 3K'da bu. 113K. Yani 100, 115K'ya alıyorsun. 200K yani 90K, yani 90K kar ediyorsun. Düşün, al al sat, hiçbir şey yok. Bununla işte rekabet oluyor, bazen düşürüyorlar fiyatları. Level yükseldikçe kasıyorsun. Yani hiç bunlarla uğraşmayayım diyorsan gel burada havucunu domatesini topla işte. Topla direkt bunu havuç olarak sat. Anladın mı? Hiçbir şeye karışma, 11K'dan sat. Yani bu genelde toplayıcılık diye üreticilik diye ikiye ayrılıyor meslekler. Adam diyor ki ben sadece toplarım kardeşim.
Levelin yükseldiği zaman işte 10 levelde burada kasıyorsun, bir 10 level arası. 10-20 level arası başka yerde kasıyorsun. Oradaki topladıkların daha fazla para ediyor. 20-30 level arası başka şey yapıyor. O şekilde kasıyorsun. Mesela şunlar var. Bu adamlar hep toplayıcılık. Buna 20 levele kadar hiçbir şey almıyorsun. Yani kazanmıyorsun. 20 levelden sonra bırakıyorsun. İşte böyle hani ben havuç topluyorum ya. Adam aynı şekilde şey topluyor. Taş topluyor. O taşın tanesi 100K, 110K. Ondan sonra işte 30 level olduğu zaman her taş 1 M falan. Yani hiç ben kardeşim o kadar kasmayacağım, uğraşmayacağım diyorsan oradan da şey yapabilirsin. Hani en basitinden sadece o değil, bunu da toplayabilirsin. Geldim buraya. Ağaç mesela bende 227 tane ağaç var ya. Bak şimdi toplayacağım. 227 idi benim ağacım. Bir tane ağaç geldi. Bu arada her mobun kendine ait şeyleri var. Hızlı kestiği şey. Mesela benimki Priest olduğu için bu ilaç ve ya şey yemek ve pot yap posu benimki hızlı yapıyor. Mesela yerden şey topluyor, ot topluyor. Bir de yemek malzemelerini hızlı yapıyor. Warrior odunu hızlı kesiyor. İşte Asas şu madenlerde iyi. Hepsinin şeyleri var işte hangisini daha hızlı kestiği. Ben aslında bunu yavaş kesiyorum şu an. Bakalım mesela 227 idi. 5 tane odun geldi. Odunun fiyatını göstereyim sana mesela. Odunun fiyatı bak 9K'ya satıyor adam. Alış var mı? Hiç ben uğraşmayayım direkt adama satayım diyorsan 7.25'ten satıyorsun. Şeye kaçtı? Biz ondan değil bundan hesaplayalım. <clears throat> 9K. 10K'da 7 vardı. 6. 60K şu an kastı adam. Anladın mı? Bunu yavaş kesiyor. Warrior olsaydı daha hızlı kesecekti. Bu şekilde ister hani toplayıp şey yapabilirsin. Toplayıp elindekileri satabilirsin. İster yemek yapıp satabilirsin. İşte yemek ya da işte bu pot yapmanın mesela güzel kısmı ne biliyor musun? Mesela pazardan çekiyorsun, direkt yap diyorsun, yapıyor, hiç uğraşmıyorsun. Tıklıyorsun, yap diyorsun. Hemen 3 saniyede, 4 saniyede yapıyor. Onu pazardan çektin, yaptın, pazara koydun. Bitti. Onun güzel. Mesela potçu var burada. Potçu da benim hoşuma gidiyor.
Potu da yapabilirdim. En çok kullanan şunlar işte. 32 levelde bunların ikisini yapabiliyorsun. Topluyorsun mesela. Bunları topladın ya. Diyor ki %50 ihtimalle bir tane üretirsin diyor. Ya 5 tane üretirsin ya 10 tane ya hiç üretemezsin diyor. Genelde işte bunlar arası. Düşünsene bir basıyorsun şunlardan 10 tane mana potu ürettiğini düşün. Bunu satabilirsin. Tabii bir tane de gelebilir. 5 tane de gelebilir. Bunlar da güzel ama yani o senin o Night Crow, Mira 4 onlardan neresi iyi biliyor musun bu oyunun? Burada direkt bir level de olsan bunu yapabiliyorsun. 80 level de olsan, yani şu an sınır 85, 85 level de olsan bunu yapabiliyorsun. Seninkinde kasıyorsun kasıyorsun. Çoğu kişi bırakıyor, şey yapıyor. Oyunun yani %20'si sende para kazanıyorsa kazanıyor. Bunu da herkes kazanır. Al topla. Direkt satabilirsin yani. Hiç sıkıntı yok. Direkt sat, uğraşma. Bunun bu güzelliği var. Eğer sen gireceksen benim çarın şifresini veririm. Bununla toplarsın. Buradaki leveli yükseltiriz. Sonra şeyleri basar. Bunu da yükseltiriz. Satarız. Bende laptop var zaten. Şu an laptop açık. Bu yaptığım şeyleri pazara koyup satıyorum. Hadi sana yapmayı da göstereyim bir yemek. Bir tane havuç çorbası yapalım değil mi? Geldim. Süt var mıydı? Hatırlamıyorum da. Bir tane bundan, bir tane bundan alayım. Yemeği de şöyle yapıyor. Geldin. Ha, geldim ama şuna tıkladım. Bastım. Şimdi bunlar yemek olacak. Yemeği de bu şekilde yaptım. Yemek burada. Karot şup oldu. Onun da şeyi şurada. Şu an 44K havuçları verseydik biz zaten 44K havuçlar yediyordu. Diğeri zarara giriyor ama böyle düşünme, ben burada 68 level aşçı XP'si aldım. Yani cooking XP'si aldım. Şu an alt levelim ya. Diğer yemekleri yapabilmem için level atlamam lazım. O yüzden de hani birazcık zararı göze alıyorum. Aslında zarar da değil. Hepsini ben yerden topladığım için kardan zarar oluyor.